Herkese ama herkese selamlar. Bu hafta Kırklareli'nde bulunan Cehennem Şelalesi'ne gittik. Öncelikle araç yolunun çok kötü olduğunu söylemeliyim. Yolun çoğunda tek araç geçebileceği genişlikte ve yer yer uçurumun kenarında gitmeniz gerekiyor. Biz giderken belki şelale kurumuş olabilir diye düşündük ama akmaya devam ediyordu. Özellikle kış aylarında yağışların bol olduğu zamanlarda bu şelalenin güçlü bir şekilde aktığına eminim. Çünkü şelalenin yanlarında küçük göletler oluşmuş. Manzara gerçekten harika. Cehennem Şelalesi'ne gelmek için 4 kilometre bozuk yolu bitirdikten sonra aracınızı park edebileceğiniz otoparka varıyorsunuz. Girişler ve park yeri ücretsiz. Ama daha yol bitmedi. Patika ve zorlu yoldan aşağı dik bir iniş yolu olduğunu da unutmadan söylemeliyim. Burada küçük dostlarımız kamerayı görünce poz vermeyi ihmal etmediler. Göletlerin içinde balıkları ve yüzen canlıları görmek mümkün. Bu çöpleri burada görmek istemezdik ama ne yazık ki her yere dağılmışlar. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.